Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin %20 kaybederken son saatlerde 300 milyon DOGE hareket etti. Dogecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Dogecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu kripto topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Whale göre son saatlerde cüzdanlar arasında 26 milyon 515 bin 678 dolar değerinde 300 milyon DOGE taşındı. U Today tarafından bildirildiği üzere, geçen hafta 1 milyar doların üzerinde Dogecoin taşındı. Dogecoin, CoinGecko'dan gelen verilere göre son 24 saat içinde önemli kayıplar kaydetti. DOGE, son 24 saatte %20'den fazla değer kaybetti ve yayınlandığı tarihte 0.082 dolar civarında işlem görüyor. Dogecoin, Elon Musk'ın Twitter kaynaklı rallisinden elde ettiği kazanımları sildi ve son 7 gün içinde 38,65 düştü. Ağır kayıplara rağmen, DOGE son 30 günde hala %30,8 arttı. Canine Kripto, birkaç borsada günlük işlem hacmini bir önceki güne göre 75,67 artışla 3,3 milyar dolara çıkaran yoğun bir ticaret gördü. 10,93 milyar dolarlık piyasa değeriyle DOGE, şu anda 9. en büyük kripto para birimi olarak yer alıyor. CoinGlass'tan alınan verilere göre, son 24 saat içinde 23 milyon doların üzerinde Dogecoin vadeli işlem pozisyonu tasfiye edildi. Tasfiyelerin çoğu, uzun süredir devam eden işlemlerden geliyordu. Pazar satışı. FTX salgını daha geniş kripto piyasasına yayıldıkça kripto para fiyatları düştü. Son raporlara göre, FTX'deki likidite sorunlarından kaynaklanan bulaşma risklerinin ardından iflas korkuları kripto yatırımcılarını etkilediğinden, kripto borsaları şimdi fon rezervlerini kamuya açıklamak için acele ediyor. Kripto para borsası Binance'in kurucusu Changpeng CZ Zhao, dünkü FTX ve Binance olaylarının ardından borsalardan rezerv kanıtı sunmalarını istedi. Dogecoin, U Today tarafından bildirildiği üzere, topluluğun ısrarlı bir şekilde ısrar etmesinin ardından Binance'de kısa süre önce rezerv kanıtını aldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.